Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu elimde gördüğünüz tek taş yüzüğün yapımını göstereceğim. İsterseniz böyle e, bronz ya da altın rengi de yapabilirsiniz. İsterseniz gümüş renkleri kullanabilirsiniz ya da rengarenk de yapabilirsiniz. Gerekli olan malzemeler on iki milimlik Rivoli kristal gerekli. Bunlar Beadpark'tan gelmişti. Ayrıca Beadpark'ın kanal abonelerime e, ikinci bir indirimi var. Şu an ekranda gördüğünüz kodu yazarak siz de eğer isterseniz e, alışveriş yaparken kullanabilirsiniz bu kodu. En küçüğünden kristal gerekli, yuvarlak kesimli. Buna bit kristal de deniyor aynı zamanda. bir milim e, boyunda. Burada e, biraz daha büyük kristal kullandım. Bu da üç milim gibi büyüklüğünde. Ama burada kullandığım daha güzel duruyor bence. Bit kristal. Aradaki farkı siz daha iyi görürsünüz. Bu kristaller de Dollar Bead Box'tan gelmişti. Miyuki markasının galvanizli on bire sıfır boncuğunu kullanacağım. Boncuk ipi gerekli ve boncuk iğnesi gerekli. İstediğiniz boncuk ipini kullanabilirsiniz. Sadece sağlam olması önemli. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Boncuklar kaymasın diye bir tane stop boncuğu taktıktan sonra ipime yirmi tane boncuk taktım. Bunu ekranda yazacağım daha rahat görebilmeniz için. Boncukları taktıktan sonra düğümlüyoruz.
Şöyle iki defa düğümleyebiliriz. Önce bir, tam kapatmadan yapıyorum. Çünkü e, uzağından yaptığımız zaman daha rahat olacak. Arasına girmeyecek boncukların. Şöyle gördüğünüz gibi ve bu şekilde sıktığımız zaman gördüğünüz gibi ve sonrasında buradan ilerliyorum. Bir ya da iki tane ilerleyebiliriz. Ve iğneme dokuz tane boncuk taktım. Aşağı kadar indiriyorum ve buradan sayıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci boncuktan giriyorum. Bu şekilde. Tekrar iğneme dokuz tane boncuk taktım. Aşağı kadar indiriyoruz ve buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciden giriyoruz. İşlemimiz hep aynı. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. dokuz boncuk takıp beş tane ilerleyeceğiz. dokuz boncuk takıp beş tane ilerleyeceğiz. Son dokuz boncuğu da iğneme takıyorum ve son tarafı da yapıyoruz. Buradan ilk başladığımız yöne giriyoruz. Buradan devam ediyorum. Orta kısmı bulacağız. Buradan sayacağız. Bir dakika, şuradan. Buradan sayıyoruz ve beşinci şuradan saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başlangıç boncuğunu saymazsak sonrasında beş boncuk ilerlemiş oluyoruz. Buradaki boncukla da altı boncuk oluyor. Bu şekilde. Ve iğneme üç tane boncuk alıyorum. Burada yine bir sonraki boncukların ortasını buluyorum. Yani buradan saydığımızda beşinci boncuk olacak. beşinci boncuktan giriyorum.
Tekrar iğneme üç tane boncuk takıyorum ve hemen bir sonraki boncukların ortasını bulacağım. Beşinci boncuktan giriyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kapanıyor. Ama hemen kapatmayacağım. Son üç boncuğu da alıyorum iğneme. Ve buradan ilk başladığımız yerden giriyorum. Şöyle kapatmayacağız yani. Size göstermek için kapattım ama tekrar şöyle gevşetelim. Hemen kristali içine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapandı. Bu arkadaki bolluğun gitmesi için bir kere daha dolaşıyoruz. Buradan böyle bir kere daha şöyle dolaşalım. Ve yavaş yavaş burası kapanacak. Hem de daha düzgün duracak yaptığımız iş. Arka tarafını düzelttikten sonra buradan yukarı doğru çıkıyorum. Kenardan buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Artık bu ipi de kesebilirim.
Ben ipi her zaman işin sonuna doğru kesiyorum çünkü ne olur ne olmaz tekrar açılmasın diye. Şimdi e, iç tarafı yaptık ve dış tarafı yapacağız. Gördüğünüz gibi arka taraf kapandı ve üst tarafa geçtik. Burada şimdi e, kenar bölümündeyiz. Yani buradayız. İç tarafını yaptık. Şimdi bu kenar bölümünde üç tane kristal ekleyeceğim. Bu köşedeyim ve direkt hemen bu köşeden giriyorum. Ve tekrar üç tane kristal takıyorum iğneme ve hemen diğer köşeye giriyorum. Tekrar iğneme üç tane kristal taktım ve buradan giriyorum. İşlemimiz hep aynı. Hep üçer kristal ekliyoruz. Dört köşesinde kristalle kapladım. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz böyle yapmak isterseniz devam edebilirsiniz. Şimdi kristallerin içinden geçiyorum. Ve bu kenardayız. Şimdi kenara da tekrar üç tane kristal ekleyeceğim. Ve hemen bu köşeden ve kristallerin içinden geçiyorum. Bu şekilde. Ve tekrar iğneme üç tane kristal aldım. Burada hemen kristallerin içinden geçiyorum. Köşeyi de doldurmuş oluyoruz. İşlemimiz aynı bu sırada da. Ve her tarafını köşelerin üçer kristalle dolduracağız.
Evet, gördüğünüz gibi kristalimiz kapandı. Çok şirin oldu. Bundan isterseniz bileklik yapabilirsiniz. İsterseniz kolye yapabilirsiniz. İsterseniz elimde gördüğünüz gibi yüzük de yapabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Eğer bundan küpe yapmak isterseniz buradan bir e, halka yapabilirsiniz. Küpe çok zarif bir küpe olabilir. Veya yüzük yapmak isterseniz kolye de aynı. E, bu şekilde altlık örebilirsiniz. Burada da herringbone tekniğiyle yapmıştım. İsterseniz hazır bir altlık da kullanabilirsiniz. İsterseniz de e, takım olması için boncuklardan yapabilirsiniz. Bugün kristallerle ve boncuklarla oynarken bu model ortaya çıktı. Umarım e, modeli beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.